İnsanın en büyük düşmanı kendisidir. Ve insana en büyük düşmanlığı ölüm dışında kendisi, çünkü ölüm bağımsızdır. Ölüm aniden gelir. Ölüm dışında en büyük kötülüğü yine insan kendisine yapar. İşte yapay zeka dediğiniz gibi teknolojinin birçok işte internet dediniz, internete de birçok yafta yaptınız ama artık dünya internet kesildiği anda insanların bütün güncel aktiviteleri bitiyor. TikTok, Facebook, işte Instagram, şu, bu, bu videolar, bunların hepsinin yeri zaten zararları olduğu kadar faydaları da olduğunu ve aslında kimsenin insanoğluna kötülük yapmadığını, insanoğlunun içindeki mantık, bilinç ve doğru düşünce, vicdan duygularıyla birlikte karıştığını ve asıl kötülüğü yapanın yine kendimiz kendimize yaptığımızı sakın unutmayalım sevgili seyirciler. Umarım ben bir bilişimci değilim, bir teknoloji uzmanı değilim ama bir haber merkezi tadında konuyla ilgili bir haberci hassasiyetiyle nacizane araştırmalarımı size bir şeyler, farklı bir açıdan bir şeyler sunmak istedim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yorumlarımızı da bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın.